Her şey hazır mı Çiğ?
Hazır efendim.
Bu kutlu yolculuğunuzda ben de sizin yanınızda olmayı çok isterim.
Seni bu harbin içine sokmak istemem Batista.
Barbaros ve Doria. İkisi de deryaların iki meşhur savaşçısı. Kimin galip geleceğini çok merak ediyorum. Görmek isterim.
Kimin galip geleceğini ben sana söyleyeyim Batista. Tanrı'nın bahşettiği güçle biz galip geleceğiz.
Tanrı yanımızda olsun. İzin verin, ben de sizinle olayım.
Bu gizli bir yolculuk olacak Batista.
Hiç şüpheniz olmasın.
Senin ve lordumun yanımda olması beni mutlu eder.
Emrettiğiniz üzere askerler de nereye gideceklerini bilmeyecekler.
Gizlemenizin özel bir sebebi var mı imparatorum?
İstediğimiz neticeyi alamazsak bütün itibarım zedelenir.
Tanrı bizimle olacak. Yenilmeyeceksiniz.
Amen. Bu yolculuktan ve Papa'nın ölümünden kimsenin haberi olmayacak. Isabella da odasından çıkmayacak. Asker dikin kapısına.